Efendim merhabalar, umarım iyisinizdir. Uzun zamandır konuşmak istediğim bir konuyla karşınızdayım. O da çöp edebiyat konusu. Daha önceki videolarımda sıkça bahsettiğim bir kavram aslında bu. Bazılarınızın katıldığı, bazılarınızın eleştirdiği, bazılarınızın terbiyesizlik olarak gördüğü bir söylev, bir kavram kendileri. Neye, neden çöp edebiyat diyorum? Çöp edebiyatın ölçütleri ne? Bir şeyi çöp yapan veya yapmayan şeyler ne gibi konuları konuşacağız ve videonun sonuna defterime muazzam örnekler not aldım. Onları okuyacağız beraber, onları yorumlayacağız. Böyle aslında güzel bir video yapacağız. Beğeninizi ve hype'ınızı attıysanız videoya geçelim. Şimdi öncelikle çöp edebiyat dediğim şey sadece Wattpad'de yazılmış, Wattpad'de çıkmış veya amatör yazarlarca yazılmış metinler değil. Usta yazarlar da sık sık buna başvuruyor. Çöp edebiyat dediğimiz şey edebiyatın dinamiklerini, edebiyatın elementlerini kullanarak insanların zayıf noktalarına hitap eden ve bunun sonucunda da yüksek kitlelere ulaşan kitaplara verilen ad diyebiliriz kısacası. Nedir bu insanların zayıf noktaları? Empati kurdurtma yönlendirmesi yaparak karakterle okur arasında bir bağ kurmak. Yani aslında karakter bomboş bir karakter, yüzeysel bir karakter. Ama onun zaaflarını okura sürekli ajitasyon yaparak aktardığınız zaman, örneğin Değersiz Bir Hayat isimli kitaptaki gibi, okurun merhameti gıdıklanıyor ve istemsizce o karakterle empati kurmaya başlıyor ve bunun sonucunda da o kitap insanlar tarafından iyi kabul ediliyor. Şimdi şöyle bir durum var. Elbette ki ben kanalda çokça defa teknik okumalar yapıyorum. Teknik okumaların nasıl yapılacağından bahsediyorum veya canlı yayınlarda kitaplara böyle yaklaşıyorum ama bu bir zorundalık değil. Yani her okurdan bunu bekleyemeyiz. Oturup da her kitap okuyan insana sen şu tekniği bileceksin, şu kuramı bileceksin de ona göre okuyacaksın gibi bir dayatma yapamayız. Elbette kitap okumak benim için bir hobi değil ama bu da bir dayatmaya dönüşemez. Yani bazı insanlar okumak eylemini, kitap okumayı, roman okumayı bir hobi olarak hayatında tutabilir. Aslında o çöp edebiyat dediğimiz kitapların tam da bilmeyen insanların ya da derinleştirmek istemeyen insanların, bu işi hobi olarak yapan insanların bilgisizliğinden yararlanarak onları tabiri caizse ayıklama derdine düşmeleri diyebiliriz. Yani kısacası daha böyle okunmaya yönelik, satılmaya yönelik ama bunu yaparken insanlar aslında hiçbir şey vermeyen, bir an bile düşündürtmeyen, ki bunu çoğunlukla sinematik betimlemelerinden anlayabiliriz. Yani nasıl sinematik betimlemelerinden bir roman açıyorsunuz. Normalde edebiyatta sinematik betimleme deneysel ve postmodern olanlar dışında çok fazla da doğru değildir. Örneğin Hasan Ali Toptaş'ın Gölgesizleri sinematik bir dil kullanmıştır ama bunu edebiyat diliyle harmanlayarak yapmıştır. Nedir benim burada sinematik dilden kastettiğim şey? Roman sahnelerini birer durağan fotoğraf karesi gibi aktarmaları, yani her detaya inmeleri, şöyle her detaya inmeleri. İlk adımını attı, etrafına bakındı, ikinci adımını attı, ne bileyim etrafına bir daha bakındı. Gözleriyle gözlerine dokundu. Ondan sonra onun gözleri de ona dokundu. Ondan sonra e, dudaklarının kenarını yukarıya doğru kıvırdı falan gibi. Aslında çok gereği olmayan betimlemelere verilen genel ad diyorum kısacası. Yani sinematografik anlatım aslında kötü bir şey değil. William Burroughs'un yaptığı, Paul Auster'ın yaptığı, Yer yer George Perec'in yaptığı sinematografik anlatım aslında kare kare romanın ilerlemesi durumu birazcık da veya bir altını çiziyorum, görsel imgelerden yararlanarak yapılan sinematografik inceleme. Bu dediğimiz şey işin birazcık cılkını çıkartmak oluyor. İsterseniz birkaç tane alıntı bakalım hemen beraber. İlk kitabımız ve alıntımız Küfür Sokak'ta. Şimdi bu kitap benim ergenliğimde falan bayağı popülerdi, hatırlıyorum. Herkes böyle elinde gezdiriyor. Twitter'da falan sayfası vardı herhalde. Herkes bu kitaptaki cümleleri okuyup kendini depresyona sokuyorlardı. Böyle mazoşist bir hobiydi aslında bu kitap. Bakalım hemen alıntımıza. Orospular ve çocukları yeryüzünde her zaman sevilen insanlardır. Çıkarttığım ana fikir şey eden sevilir, sevilen şey edilir efendim. Bunu bu şekilde kalıplaşmış tamlamaları ortadan ikiye bölüp ortasına V koyduğun zaman özgünleştiremiyorsun. Ne yazık ki edebiyatta bu yemiyor her zaman için. İşte bir isyan belirtmeye çalışmış. Belki onunla empati kurabileceği bir insan topluluğuna hitap etmiş, söylenmiş ki zaten burada okuyacağım kitapların genel tavrı bu şekilde. Yani kendileri gibi olduğunu ikna etmeye çalıştıkları bir insan topluluğu var ve onlara anlatıyorlar bunu doğrudan. Bir sonraki alıntı yine aynı kitaptan. Kazanmak için çabalamayı bırakırsan vazgeçmiş sayılırsın. Şimdi ilk bakışta çok derin, bilgece, bir filozofvari cümle gibi geliyor ancak cümleyi bir kere daha okuduğunuz zaman bütün büyüsü kaçıyor. Kazanmak için çabalamayı bırakırsan vazgeçmiş sayılırsın. Zaten kazanmak için çabalamayı bırakmışsan vazgeçmişsindir. Vazgeçtiğin için kazanmak için çabalamayı bırakırsın ya. Hani bu sayılmak değil. Çabalamayı bırakman demek vazgeçmen demek. İşte görüyorsun. Kıran sen olunca kırılmayı bile seviyorum. Bunu bilerek not aldım. Alıntıları çeşitli yerlerden buldum ve birazcık karıştırdım. Bu tarz işte görüyorsun, kıran sen olunca kırılmayı bile seviyorum. İşte görüyorsun, sen bana acı çektirdiğin zaman acı çekmek bile bir tatlı geliyor tarzındaki cümleler kitabın yaklaşık yüzde kırkını falan oluşturuyor. Yani abi şunu bir tutturmuş, full onu farklı varyasyonu. Acı çektiren sen olunca acı çekmek çok güzel. Efendime söyleyeyim, kıran sen olunca kırılmak çok güzel. Döven sen olunca dövülmek çok güzel tarzı tuhaf tuhaf cümleler efendim. Bu Küfür Sokak'ta denilen kitabın genelinde var olan şey belli bir okur kitlesiyle yazar arkadaşlık kurmaya çalışıyor ve bu samimiyeti doğuruyor ve samimiyet her zaman kitap sektöründe satar. Dolayısıyla o da buna yaslanıyor. Evet, şey de diyebilirsiniz ya, adam kendi düşüncelerini yazmış. İşte ne güzel insanlar okumuş, sen sevmemiş olabilirsin ama ben bu eleştiriyi, bu antitezi şöyle yorumlamayı tercih ediyorum. Ya bir insanın kendi düşüncelerini yazmış olması onun okumaya değer olduğu anlamına gelmiyor. E tamam, basılmış, serbest piyasa, arz talep meselesi, insanlar da bunu okuyor vesaire. Ama şöyle bir durum sanki bu. Evet, eskiden ben de böyle düşünüyordum. Ben okumuyorum sonuçta, niye umursayayım gibisinden ama baktığınız zaman piyasada kaliteli kitaplar görememenizin nedeni, piyasada okunmaya değer kitaplar görememenizin nedeni, efendime söyleyeyim elinize aldığınız her kitabı şüpheyle yaklaşmanızın sebebi okur kitlesinin çoğunluğunun bu kitaplarla ilgileniyor olması aslında. Yani Etrafınıza baktığınız her yerde bu kitaplardan var. Kaliteli diyebileceğimiz yayın evlerinin olduğu raflarda gizlenmiş buna benzer kitaplar var. Dolayısıyla bu bizim aslında kaliteli kitabı ulaşmamızı da bir noktada engelliyor ve bilmiyorum. İnsan sevdiği işi, işin içten içe çürütüldüğünü izlediği zaman birazcık da üzülüyor ve öyle bir mekanizma uyanıyor diyebilirim. Ve diğer kitabımıza geçelim. Miraç Çağrı Aktaş'ın Senden Bir Tane Daha Yok isimli kitabı. Şu tespitin harikalığına bakın. Ya ilk camın kırılmasına müsaade etmeyeceksiniz ya da kırılan camı en kısa zamanda tamir edeceksiniz. Ki diğerleri de bundan cesaret alıp diğer camlarınızı da kırmasınlar. Metafor. Şimdi buradaki metaforu bir çözümleyelim. Cam kalp büyük ihtimalle, yani karaciğer olacak hali yok. Ya diyor kalbinizin kırılmasına müsaade etmeyeceksiniz ya da kırılan kalbinizi en kısa zamanda tamir edeceksiniz ki diğerleri de bundan cesaret alıp diğer camlarınızı kırmasınlar. Ya şu cümle kuran birinin kalbinin kırıldığını ben hiç düşünmüyorum. Çünkü insanın kalbi öyle kırılmıyor. Hani ne bileyim, kırılan camı, kırılan kalbinizi en kısa zamanda tamir edeceksiniz. Öyle bir şey yok. Acı sürece yayılan bir duygu ya. Sizin elinizde değil. Acı çekmekte, acıdan vazgeçmekte. Dolayısıyla bilmiyorum. Çok ilginç. En şey katmanına <laughs> bakalım metnin. Ne anlatmak istiyor ana fikrine. Diyor ki insanlara acınızı göstermeyin. <laughs> Diyor cesaret alıp diğer camlarınızı da kırmasınlar. Yani cesaret alıp diyor sizi böyle acılı gören insanlar sizden faydalanmaya çalışır. Vurma yetime <laughs> döner koyar şeyinin tersi işte. Yani buradaki yetim gözünden anlatmış sadece konuyu. Aslında konu o. Ana fikir o. Devam edelim bir sonraki alıntıya. Geçici insanlar üzerine kalıcı duygularınızı inşa edemezsiniz. <laughs> Teşekkür ederiz. <laughs> Bunu hatırlattığın için. Bu birazcık galiba şey, tabii hedef kitlesini göz önünde bulundurursak ilişki kuramayan, kurduğu ilişkilerde ya kullanan ya da kullanılan taraf olan, kurduğu ilişkilerde insanların hayatına virüs gibi yapışıp ondan sonra o insanlar onları terk edince de aşk acısı çeken insanlara yazılmış bir kitap. Geçici insanlar üzerine kalıcı duygularınızı inşa edemezsiniz. Yani bu birazcık sanki şey mevzusu ya. Ya şu ilişkilerde bir şey inancı olur ya, her iki tarafta da olabiliyor. Mülkiyet inancı. Benim duygularımı sana verdim ben, işte ben senin için şunu yaptım gibisinden. Orada biraz alttan alttan bunu seziyorsunuz. Yani geçici insanlar öyle üzerine kalıcı duygularımızı inşa edemezsiniz. Duyguyu bir insan üzerine inşa etmek. İlginç. Adeta lise hayatımı hatırladım. O zamanlardaki ergenlikte yaşadığım o coşkulu, heyecanlı hayatımı hatırladım. Birçoğumuz da muhtemelen bunu hatırlamışızdır. Galiba Miraç Bey de aynı şekilde böyle insanlara kitap yazmayı tercih ediyor olabilir. Arz talep meselesi. Hikmet Anıl Öztekin'in Eyvallah isimli kitabı. Demiş ki muhteşem çıkarımlarında, bir şair bir kadını şiirlerinde yaşatıyorsa gerçekten sevmiştir. Evet.
Hayatında hiç şiir okumamış birinin yapacağı yorumlardan biri. Çünkü her şair bir kadına aşık olmak zorunda değil. Şiir bir kurgu metindir nihayetinde. Dolayısıyla böyle şairleri bir büyücüymüş gibi anlattığınız metinlerin tutması bana hep ilginç gelmiştir. Ah, içten içe çok kırgın, çok aşık. Hayır ya, onlar da günlük hayatını sen ben gibi idame ettiren insanlar. Ve bir şair bir kadını şiirlerinde yaşatıyorsa onu gerçekten sevmiştir ya da ulaşamamıştır. O da olabilir mesela. sekiz yüz yıllık edebiyat geleneğimiz kavuşamayan aşıklar arasında dönüyor. Şiir de, şiirin bir boyutu da bu. Bir sonraki alıntı. Kurgularla dolu bir kitabın içine hapsolmuş gibiyim. Yazarın insafına kalmış hayatım. <laughs> Bu şey mevzusu işte. Ee, senarist, yazıcı var. Kader, Allah'ım neden bana böyle yaptın? Allah'ım ben bunları hak edecek ne yaşadım isyanın arka planı bu. Yani hayatımı ben yönlendiremiyorum, o yüzden kötü şeyler geliyor gibi. Açıkçası bir tırcı veya kamyoncu olsam ledlerle döşenmiş, yürüyen pavyondan farksız olan kamyonumun arkasına bile bunu yazdırmam hocam, bu alıntıları. Çünkü rezil yani <laughs> gerçekten. Bunlardan etkilenen insanlara çok şaşırıyorum. Eleştirmiyorum okuyanları. Tabii herkes zamanını farklı farklı şeylerle çarçur edebilir. O kimsenin karışabileceği bir şey değil ama bunları okuyup gerçekten içselleştirebilen insanları hiç anlamıyorum. Yani ne yaşıyorsunuz hayatınızda ya da duygularınızı nasıl tanımlıyorsunuz? Bir yerlere, bir şeylere bakarken ne hissediyorsunuz? Merak ediyorum. <laughs> Yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki kitabımıza geçtik. O meşhur, herkesin okuduktan sonra hayatının eskisi gibi olmadığı, hayatını değiştiren, hayatına başka bir perspektif katan, dünyayı başka taraflardan görmesini sağlayan o büyülü kitap, Rezonans Kanunu. Hissettiğiniz ve düşündüğünüz her şey sizin rezonans kanununuzu oluşturur. Tamam, burada bir aslında edebiyat da yok. Ama şöyle bir durum var. Çöp edebiyat olması için illa kurgu anlatmak zorunda değil. Yani şöyle kurgu anlatmak zorunda değil. Normalde biz roman sanatında, öykü sanatında, şiir sanatında yazar anlattığı şeyin kurgu olduğunu bizden saklamaz. Gerçekmiş gibi anlatmaz. Biz onun çoğunlukla kurgu olduğunun bilincindeyizdir. Yani şey ihtimali vermeyiz. Bu acaba gerçek mi? Metinden kaynaklı vermeyiz. Kendi içimizde verebiliriz. Rezonans kanunu bilimsel görünüp de edebiyatın elementlerine sırtını dayamış insanların duygularına hitap eden bir kitap ve tırnak içinde bilimsel. Ben anlamıyorum. İnsanların madem bilimsel bir iddian var, bilimsel bir teorim var ve insanlara bir hakikati anlatmak, bir gerçeği anlatmak istiyorsun ve insanlara kanıtlanmış bir gerçeği aktarmak istiyorsun kitapta. En azından kitabın vibe'ı o şekilde. Niye insanların duygularına hitap ediyorsun kitabı yazarken? Bu dediğim şeyi aklınızda tutun. Hissettiğiniz ve düşündüğünüz her şey sizin rezonans kanununuzu oluşturur. Şimdi diğer alıntıya bakalım. Kendi kendimizi iyileştirip hayatımıza mutluluk ve neşe getirebiliriz. Konu yine simyacıdaki aynı şeye geldi.
Biz ne istersek o olur. Biz evrene pozitif enerji gönderirsek evren bize bunun karşılığını verir. Efendime söyleyeyim, biz şöyle yaparsak başımıza bu gelir, böyle yaparsak başımıza şu gelir. Etrafımızda pozitif düşünen insanlar barınsın ki pozitif düşünebilelim gibi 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 konular. Yine konu geldi, dolaştı. Gazetelerin burç sayfalarını, burç sayfalarını yazan şeylerin redakte edilmiş haline döndü. İnsanlar da bunu sanki gerçekten bilimsel bir kitapmış gibi açıyorlar, okuyorlar. Hayatlarını değiştiriyorlar. Hayatlarının eskisi gibi olmadığını falan düşünüyorlar. Bunu nasıl yapıyor kitap peki? Edebiyatın elementlerini kullanıyor. İnsanların duygularına hitap ediyor. Bilinç dışına hitap ediyor. Efendime söyleyeyim, insanların eksikliklerine hitap ediyor. Yani hepimiz hayatımızda bir şeyler isteriz ve o bir şeyler bir şekilde olmaz. Bu hepimizin ama hepimizin hayatında var olan bir gerçek. Kendi kendimizi iyileştirip hayatımıza mutluluk ve neşe getirebiliriz. Ben buradan haddim olmayarak söyleyeyim. Getiremezsiniz. Kendi kendinizi de iyileştiremezsiniz. Çünkü sizin kendinizde tanımladığınız veya benim de kendimde tanımladığım birçok negatif durumun benimle sizinle hiçbir alakası yok. Dış etmenlerle alakası var. Kendinizi bir fanusun içine kapatamadığınız sürece iyileşemezsiniz. Daima ve daima sorunlu olacaksınız. Daima mutsuz olacaksınız ki mutluluk dediğiniz şeyi arayabilin. İnsan umut kovalayan bir varlık, umut eden ve onun peşine düşen bir varlık. Hiç tuhaf gelmiyor mu mesela? Dünyanın neresine giderseniz gidin, işte Oxford'da bir bilmem nerede post doktora yapan birinin de geleceğe yönelik hayalleri var. altmış yaşında birinin de geleceğe yönelik hayalleri var. Efendime söyleyeyim, işte otuz yaşına gelip meslek sahibi olmamış birinin de geleceğe yönelik hayalleri var. Bu anormal bir şey değil. Bu tamamıyla insani ve duygusal bir davranış. Bu tarz kitaplar da bunları kullanıyor. Bu zaafları kullanıyor. Aslında bunlar biraz zaaf değil. Bunlar birer aslında tabii bir davranış diyeyim. Bu kitapların yazarları bunu alıyorlar ve insanların hayallerine salça olup onları tamamladıklarına inandırıyorlar. Yani kendi kendimizi iyileştirip hayatımıza mutluluk ve neşe getirebiliriz. Ben bu kitabı ilk eleştirdiğimde bana kızmışlardı. Okumamışsın, niye eleştiriyorsun? Ya bu, bu cümlenin geçtiği bir kitabın eğer bir karakter diyaloğu değilse devamında ne yazacağı çok belli. Hemen söyleyeyim ne yazacağı. Mesela bir elma düşünün ve yanına çürük bir elma koyun. O elmalar birbirine yakın olduğu sürece çürüyecektir. Ama elmayı sağlıklı elmaların yanına koyarsanız ona hiçbir şey olmayacaktır. İnsanlar da işte böyledir. Pozitif düşünen insanların yanında pozitif kalırsınız. Negatif düşünen insanların yanında negatif kalırsınız. Saçma sapan <laughs> analojiler, saçma sapan bakış açıları. Neyse, bir sonraki kitabımıza geçelim biz. Bir Kürt Sevdim. Hayatımda okuduğum açık ara en ırkçı temalı kitaptır <laughs> kendisi. Ee, bunu biz yayınlarda okumuştuk. Ee, ben bir wattpad videosu paylaşmıştım. Ve o videonun altına birçok arkadaşımız beni bana kızmıştı. Ya kardeşim düzgün kitap okumuyorsun, hiç wattpad kitabı okumamışsın, Wattpad'de iyi kitaplar da var, bunları incele de görelim demişti.
Bu kitapta o canlı yayınlardan birinin konusuydu. Ya ben ilk başta şey zannettim, hani Hani yine standart şehirli kız, doğulu oğlan, bunlar işte anlaşamıyorlar, işte ailesi birini kabul etmiyor. Yine evet böyle ama farklı olarak burada çok ırkçı temalar var. Tamam negatif değil. Hani şey anlamında negatif değil. Oturup da siz, size böyle şey rahatsız edecek derece değil mi? Alttan alttan o kadar seziyorsunuz ki ya. İşte kız Doğu Anadolu'lu insanların yanına <laughs> gidiyor mesela. Diyor ki ben de sizler, ben de insanım, yanınıza geliyorum falan. Ama sizleri anlamıyorum ki falan. Sanki adamlar şeyde Mars'tan gelmiş gibi. Yani toplumundan bu kadar uzak, toplumuna bu kadar yabancılaşmış insanların edebiyatla ilgilenmeye devam etmesi ve bunu istikrarla yapması beni benden alıyor. Yani malzemeniz toplum, malzemeniz gözlem, malzemeniz empati. Siz sadece karikatürlerle bunu yapıyorsunuz. Yani karikatürize edilmiş bir doğulu tiplemesi, bir Kürt tiplemesi var kitabın <laughs> içinde. Onun üzerinden yürüyor. Yani kitaptaki bütün Kürtler kaba. <laughs> Bütün Kürtler böyle ağır böyle bağ diye konuşuyor. İşte efendim hepsi halay çekiyor. Hepsi tuhaf tuhaf <laughs> ne bileyim birbirleri çok mistik, spiritüel muhabbetlerde bulunuyorlar. Yani bir abla yaz, yazarken şunu bir dönüp baksaydın acaba gerçek hayatta Kürtler nasıl yaşıyor diye. <laughs> Yani senden farklı olarak ne yapıyorlar mesela? Hani gerçek hayatta oturup halay mı çekiyorlar? Abi ben kitabın ilk elli sayfasına baktım. Kitap şöyle ilerliyor. Kız bir tane oğlandan hoşlanıyor. Yanına gitmek istiyor, gidemiyor. Halay <laughs> çekiyor. Ondan sonra bir daha yanına gitmek istemiyor. Gidemiyor, bu sefer oğlan halay çekiyor. Yani kitapta sürekli bir halay çekme, kebap yeme <laughs> gibi oldukça karikatürize, oldukça yüzeysel ve oldukça kalın konturlu temalar var ve bu berbat yani. Bu kitaptan bir tane alıntı seçtim. Yani ölümcül bir <laughs> kitap yani gerçekten. Çok mu çirkinim dedim duyacağım cevaptan korkarak. Hayır, aksine çok güzelsin dedi gözleriyle gözlerime dokunarak. Neden o zaman, sebep ne ki dedim arsız ısrarıma şaşırarak. Karacaoğlan der ki çok aşık olurum ben sana, şaşkınlığımı bile şaşırtarak. Yani bildiğiniz mani bu. Hani aslında dümdüz mani. Ee, şiirsellik böyle bir şey değil. Ya mani evet bir şiir, bir nazım türü ama mani, bir şiirsellik böyle bir şey değil edebi metin içinde. Yani şöyle düşünün. Çok mu çirkinim dedim duyacağım cevaptan korkarak. Hayır, aksine çok güzelsin dedi gözleriyle gözlerime dokunarak. Neden o zaman, sebep ne ki dedim arsız ısrarıma şaşırarak. Çok aşık olurum ben sana dedi şaşkınlığımı bile şaşırtarak. Şimdi bu cümleyi topluyoruz ve standart bir düz yazı haline getiriyoruz. Duyacağım cevaptan korkarak çok mu çirkinim dedi. Gözlerime baktı. Hayır, aksine çok güzelsin dedi. Arsız ısrarıma şaşırdım. Neden o zaman, sebep ne ki? Şaşkınlığımı bile şaşırttı. Çok aşık olurum ben sana dedi. Yani toplayabildiğim en okey seviye bu bu arada. Yani daha fazla toplayamam bu cümleyi. Çünkü şey eksiltmem, kelime eksiltmem gerekir. İkinci versiyonuna baktığınız zaman o kadar kopuk diyaloglar ki aslında. Burada o diyalogları kopukluğunu ve ucuzluğunu saklamak için kafiye kurmuş. İşte çöp edebiyat bu arkadaşlar. Edebiyatın elementlerini alıp basit bir şekilde ve İğrenç bir şekilde, ben şu anda kendimi kirlenmiş hissediyorum mesela. İğrenç bir şekilde bir araya getirmek. Mesela bir diyaloğun kaliteli kurulup kurulmadığı bence anlamanın en iyi yolu sadece diyalogları okumak. Yani bir senaryo taslağı gibi onu okumak. Bir sohbet oluşuyor mu orada? Çok mu çirkinim? Hayır, aksine çok güzelsin. Neden o zaman? Sebep ne ki? Çok aşık olurum ben sana. Burada hikayenin arka planında işte kız aşık olduğunu söylüyor oğlana. Oğlan diyor hayır olmaz. Ondan sonra kız da üzülüyor, diyor ki çok mu çirkinim? O da diyor ki hayır, aksine çok güzelsin. Neden o zaman? Sebep ne ki? Çok aşık olurum ben sana. Yüzeysel, sanki birer kukla konuşuyormuş gibi, tipler konuşuyormuş gibi. Adeta komedya <laughs> dell'arte'nin tragedyalaştırılmaya çalışılmış hali gibi bir durumla karşı karşıyayız. Evet, bu tarz kitaplar örneklerde de gördüğünüz gibi aslında edebi olmayan ama edebiyatın belli başlı ezber elementlerini kullanan metinlerin geneline verilen isim. Yani bu kitaplarda benim gördüğüm kadarıyla edebiyat bilgileri maksimum lise iki seviyesinde, lise üç ve dört seviyesinde bile değil. İşte okey, kafiye, uyak, tamam. E, efendime söyleyeyim betimlemeler şunun gibi, böyle bir yalnızlık, şöyle bir şey, duygu betimlemeleri, somut betimlemeler vesaire. Tamam, bunlar okey. Ama ötesi yok. Mesela en basitinden cümle kurmayı bilmiyorlar. Hepsinin ortak özelliği. Sadece insanların zayıf noktalarına hitap etmeye çalışıyorlar. İnsanların yaralı taraflarına hitap etmeye çalışıyorlar. İnsanların dertli taraflarına hitap etmeye çalışıyorlar ve bunun sonucunda da o insanlar zannediyor ki o yazar o kadar genel bir şey yazdı ki benim içimi okuyor, beni anlıyor ve bu sayede ne oluyor? O yazarları binlerce insan okuyor, binlerce insan haklarında yazılar yazıyor, binlerce insan bu insanların kitaplarından tuhaf tuhaf cümleler çıkartıp orada burada paylaşıyor ve hayatına devam ediyor. Allah bereket versin diyelim, ne diyelim. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Esen kalın, hoşça kalın, mutlu kalın, kitaplarla kalın efendim.